Merhaba dostlar, merhaba YouTube. Bugün sizlerle birlikte bir kol tamiri yapacağız. Ben FIFA 21 denen bir illete bulaştım ve şöyle bir PlayStation kolu aldım. DualShock 4. Ancak şöyle çıkartayım. DualShock 4'ün normaldeki fiyatı, sıfırının fiyatı 700 TL civarı. DualShock 5'te artık o DualSense diye geçiyor. Onun da fiyatı 900 TL civarı. Ben de gittim 150 TL'ye bu kolu aldım. Ne kadar akıllıyım değil mi? Ama bu kol bilgisayara uyumlu değilmiş. PlayStation 5'te çalışıyor ama bilgisayara uyum sağlamıyor. Ne kabloyla uyum sağlıyor ne de Bluetooth'la uyum sağlıyor. Bu kolu çalıştıramayınca ben de emektarım olan 10 yıllık, hatta 12-13 yıllık olan bu kollardan 2 tane vardı elimde. Bunun hatta 3 tane vardı elimde. Bir tanesi artık kartı bile kırılmıştı. İkiye ayrılmıştı buradan ortadan. Onu attım. Öbür kolumda şuydu. Ancak bu kolun şu arkadaki tuşları basmıyor. Üçgeni basmıyor. Ve bunun kartın kendisinde problem olduğunu gördüm. Zaten daha bantlamak zorunda kaldım. Çünkü vida yerleri bile sökerken kırılıyordu. Bunlar 10 yılı aşkın zamandır duran kollar arkadaşlar. Bunu direkt PS3 kolu olarak görüyor. PlayStation 3 kolu olarak görüyor. Bunu da sadece kol olarak görüyor bilgisayar. Ama bunda sürekli bağlantı kopuyor. Bağlantı kopmasının nedeni bunun bu arada bütün tuşları çalışıyor. Sanırım şuradaki kopukluk. Ben de öbür kırılan kolumun kablosunu kestim. Şimdi bu kolun kablosunu buna aktaracağız. Hem de bakalım içi nasılmış. Bir görmüş olalım. Bunun için bir tane havyam var. 20-30 liralık bir şey. Ama iş görüyor mu? Görüyor. Şimdi ilk önce bunu açarak videoya başlayalım. Ama videoya başlamadan önce bir kanala abone olursanız sevinirim. İzleyenlerin %95'i %96'sı kanala abone değil. Bir destek olursanız çok mutlu olurum. Öyleyse önce intro, sonra video. Sökmeye başlayalım. Geçenlerde bir tanesi yorum atmış. Abi demiş, üşengeçten tamirci olmaz. Ben bir videomda söylemiştim de bu sıkmaya, vida sıkmaya, sökmeye üşeniyorum diye. Onun için bu süper bir yardımcı demiştim. O da öyle söylemiş, belki de doğrudur. Zaten ben tamirci değilim arkadaşlar. Ben hobi olarak yaptığım için burası kırılmış. Zorlamıyorum. Zorladığınız zaman hemen plastiğin ömrü dolduğu için kırılıyor. Mümkün olduğunca kendinden bırakmasını sağlamasına çalışıyorum. Buralar ya yalama olmuş. Bakayım. Burada vida bile yok. Şurada vidamız var. Evet, bu da geldi. Son olarak burada bir vidamız var ama evet, bu da söküldü. Zaten söker sökmez kendini bırakıyor. Gördüğünüz gibi. Şunu kenara alalım. Şöyle alalım.
Buradaki bağlantılar bayağı kötüymüş bunun ama. Dediğim gibi yüksek ihtimal USB ucundan. Bu USB ucunu da değiştirmek dertli. Bakın kırmızı kopmuş zaten. Ben bunu şimdi gördüm. Kırmızı kopmuş zaten. Büyük ihtimal onun için bilgisayar görüp görüp tekrar iptal ediyordu. Hatta kontrolcü olarak bir görüyor, bir algılanamadı diye gösteriyordu. Ben size şöyle daha detaylı göstereyim. Herhalde netlemiştir kamera. Bunu sökeceğiz. Onun yerine diğer kablomuzu takacağız. Şimdi şurada bir tane daha vidamız var. Evet. Şöyle aldık. Bunu da kenara alalım. Hatta buraya alalım bunu da. Bunlar titreşimleri kolun. Şimdi şunu bir not etmemiz lazım. Kanal için ikinci el cep telefonu nasıl alınır diye bir video hazırlıyorum arkadaşlar. Onun için oraya da not düşmüşüm. Önce yeşil, sonra beyaz, sonra kırmızı, en son siyah. Tabii ki bu açıdan yaparsak. Bakın yeşil, beyaz, kırmızı, siyah. Bunu unutmayalım. Kenara kaldıralım. Havyamız zaten bayağıdır ısınıyor. Öyle biraz ters oluyor ama idare eder mi? Böyle, böyle dursun. Şimdi üzerindeki lehimleri eritip çıkartmaya çalışalım. Birincisi kurtuldu. Şimdi kırmızı. O da kurtuldu. Tek kırmızı kalmış. Kablolarımızdan kurtardık. Kablomuzu atalım. Önce şurayı bir ufaktan bir temizleyelim. Benim böyle bir kartonum var. Ayakkabı kutusu bu. Batırıp çıkartıp lehimimizi temizliyoruz. Hiç gerek yok yani öyle temizlemek için bulaşık teli şudur budur. Varsa elinizde bir karton gayet pratik. Bakın. Bastırdınız, çektiniz, tertemiz. Bu arada bu makine de vardır herhalde bir 5-6 yıllık. Bu da bayağı eski. Ben üzerindeki lehimi komple almak istiyorum. Çünkü o deliklerin açık olması lazım ki oradan ben kabloları geçireceğim. Tamamdır. Şöyle bir bakalım, tekrardan kontrol edelim. Herhangi bir problemimiz var mı? Yok. Kablomuzu getirelim. Şunu bir kenara alalım ilk önce. Genel taraf leş gibi oldu. Kablomuzu biraz uzatmamız lazım. Normalde bu internet kabloları çakmak için ama biz bu işleri kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Evet, söktük. Bende bir tane daha kablo soyucu vardı. Minik, mini minicik. Onu şu an bulamıyorum herhalde. Kaldırdım bir yere. Buraya koymuştum diye hatırlıyorum ama maalesef yok. Neyse, önemli değil. Şimdi bu kablolarımızın ucunu ufak ufak açmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu aslında tırnakla da açabiliriz. Yani şu şekilde bir tık daha uzun bırakarak. Şimdi bunların üzerine hafif lehim bırakmak istiyorum. Ucunda lehim kalmış mı? Maalesef yok.
Eğer lehim yapacak bir lehim standınız yoksa benim gibi şu şekilde bir para bandı olur, elektrik bandı olur, fark etmez. Para bandını açamadık. Elektrik bandı var. Yüksekte tutacak bir şeye şöyle birazcık daha ağır olursa iyi olur. Bantlarsanız bu şekilde lehim yapacağınız kablolarda stabilizasyonu sağlarsınız. Yani düz durabilir. Kendi ucundaki lehim gördüğünüz gibi kendisini lehimliyor. Evet, şimdi lehimleme işlemimiz başarılı. Şimdi bunu karta lehimleyeceğiz arkadaşlar. Ne demiştik? Yeşil, beyaz, kırmızı, siyah. Yeşil en başa gelecek. Şu anda hepsi girmiş durumda. Diğerlerini ayırıp ilk önce en baştaki yeşil olanı bir lehimlemek istiyorum. Lehimimi aldım. Evet, lehimi attık. Evet. Pek olmasa da oldu diyoruz. İnşallah deneyeceğiz şimdi bunu. Üzerine birazcık sıcak silikon dökelim ki birbirlerine değip sıkıntı yapmasınlar. Arkaya da dökmek istiyorum biraz. Titreşim motorları koptu. Şöyle bir durum var. FIFA'da bu koldaki titreşimleri algılamıyor. Yani onları takmama gerek yok. Kol biraz daha hafif olur sadece. Burada zaten bağlantıları kolay ama çalışmayacağı için takmak istemedim. Şimdi kolumuzu takalım. Daha doğrusu toplayalım. Daha sonra da takıp çalıştırmayı deneyelim. Bakalım kolu yapabildik mi, yapamadık mı? Tuşları kontrol ediyorum. Hepsi yerine oturmuş görünüyor şu an. İlk önce şu en alttaki vidamızı tekrardan takalım. O bize sabitlik sağlasın. Evet. Tamamdır. Sanırım şu şekildeydi. Bu şekilde içine koymuşlardı diye hatırlıyorum. Şimdi tuşlarımızı koyalım. Şimdi kapağımıza geçelim. Evet. Sanırım oturdu. Gayet iyi basıyor şu an. Bakalım devamında nasıl olacak.
Tüm tuşlar gene basıyor gibi. Takılma yok. Bakalım çalışacak mı? Evet arkadaşlar. Kolumuzu deniyoruz şimdi. Bakın gördüğünüz gibi artık kolumuz çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Buralarda bu tuşların herhangi bir işlemi olmadığı için bir işe yaramıyor ama zaten şuradan anlarsınız. Evet arkadaşlar, testleri de gördünüz zaten, kol çalıştı. Sadece şu tuşlarda küçük bir basmamazlık vardı ama bunları da giderdim ben şimdi. Ama tekrardan test için video çekmedim. Steam'in kendi kontrolcü menüsü var. Orada yani tam ekranı aldığınız zaman orada çalışıp çalışmadığını görebiliyorsunuz. Zaten analoglarda problem yoktu. Sadece şu tuşlarda problem vardı. İlk başta orada işlemiyor sandım ama bu tuş tam yerine oturmamış. Arkasındaki o plastik. Onu düzelttim. O sırada kamerayı kaydetmeyi unutmuşum. Şimdi tekrar açıp tekrardan da yapmak istemedim açıkçası. Evet. Buradan anlayacağımız yan sanayi DualShock 4'ler bilgisayarda çalışmıyor. Kendisi PlayStation'da gayet güzel bir şekilde çalışıyor ama bilgisayarda çalışmadı. 10 yıllık, tahminen söylüyorum 10 yıllık belki daha da fazla olan bu Controlant kolumuzda kablosunun şurasında kopukluk vardı. Biz de başka bir kolun kablosuyla komple değiştirdik. Hatta bize biraz sıkıntı çıkarttı. İçindeki bağlantıları sıcaktan erimeye başladı ama anakarta zarar gelmeden çalışabilir hale getirdik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar bu tuşları da yaptım. Az önce söylemiştim gerçi videonun sonunda yaptım ama görmeyen arkadaşlar inanmayabilir. Bakın gördüğünüz gibi başlatıyor. Her şeyi yapıyor. Zaten analoğu falan daha önce denemiştik. Sadece tuşun arkasındaki ped tam oturmadığı için şimdi pedi de oturttuk. Herhangi bir sıkıntımız kalmadı. Bakın. Görüyorsunuz siz de zaten. Bakın. Kıpırdıyor. Bütün tuşlar basıyor. Videonun sonuna geldik tekrardan. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.